Abla Kızılay'a hayırlı Ramazanlar diliyor.
Akçakoca ilçesinde salı günleri kurulan halk pazarında vatandaşlara ve pazar esnafına kolonya tutup dezenfektan veren Kızılay heyeti, pandemi koşullarında yapılması gerekenlerle ilgili bilgi paylaştılar.
Şöyle biliyorsunuz, Covid on dokuz döneminin başlangıcından bugüne kadar e, Kızılay Akçakoca Şubesi olarak e, tüm faaliyetlerimizi yapıyoruz. Genel merkezimizin desteğiyle, kendi ekibimiz, kuruluşumuzla, yönetim mekanizmamızla. Şu anda da e, dezenfekte olarak, yani maksadımız burada bu tür toplu gelinen yerlerde temizlik ve hijyene dikkat edilmesini e, bilgi amaçlı vermek istiyoruz. Yani mesajımız şu. Tabii ki herkes evinde dezenfektan olarak buraya geliyordur ama biz de şöyle sosyal bir farkındalık olarak buna bir dikkat çekme.